Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan merhabalar. Gördüğünüz gibi Körük platformdayız. Ee, ve ayın yirmi sekizi arkadaşlar. Biliyorsunuz yirmi yedisinde açılacak şeklinde işte bir muhabbetler yapılmıştı. Halka arz işte yirmi sekizine kadar hesaplar düzeltiyorum, yirmi yedisine kadar hesaplar kontrol edilecek vesaire muhabbetleri vardı. Bu e, muhabbetlerin e, neticesinde tekrardan işte süre uzatılmıştı. on birinden yirmi yedisine atıldı filan vesaire. Bu muhabbetlere hiç girmeyeceğim öyle. Hepiniz zaten biliyorsunuz e, ki bu zaman dilimi doldu. Biliyorsunuz bu gün itibariyle yirmi sekizindeyiz ve işlem e, noktasında henüz hiçbir şekilde bir açılış vesaire yapılmadı. Zaten şöyle sayfayı da yenilediğimiz zaman arkadaşlar görüyorsunuz hiçbir şekilde e, herhangi bir duyuru söz konusu da değil. E, zaten o Yeşil Gün Işığı ekibiyle ilgili de hiçbir şekilde e, iletişim şahsen kuramıyoruz. Benim kendi iletişim kurmuş olduğum e, elemanlar da geçen aydan beri adam akıllı hiç piyasada yoklar. Tabii geçen ayki süre zarfında yazdığımız zaman e, işte şu kadar yatırım yap, hesabın aktifleştirilsin tarzında muhabbetlere giriyorlardı. Bu Körük platformun yüzde yüz bonus etkinliğini vesaire de gördükten sonra bir kesim tamam sistem patladı demişti arkadaşlar. Tabii ki de genel itibariyle her zaman ümit var olan bir kesim de vardı. Onlardan biri de bendim. Çünkü bakıyorduk arkadaşlar, Körük platform bu sitenin arkadaşlar domainini veyahut da işte hostunu iki bin yirmi altıya kadar uzatmıştı. Ki yani e, siteyi açık tutacak olması şahsen bir ihtimal dedim açılabilir. Ardından işte e, biz belki etkinliği yanlış anlamışızdır düşüncesi doğmuştu bende. Çünkü malum Çince'den İngilizce, İngilizce'den Türkçe'ye çevriliyor. Çeviriden kaynaklı bir takım dedim hani yanlış e, anlaşılmalar, çevirmeler söz konusudur gibisinden bir düşüncem vardı. Tabii sonradan o düşünce de haliyle silindi. E, velhasıl kelam, lafı hiç dolandırmanın gereği yok. Şu an site arkadaşlar bildiğiniz demo hesap gibi, yani boş. Hiçbir şekilde zaten işlem yapamıyoruz. Ee, sadece bu alıntılar kısmından arkadaşlar bu e, günlük sinyal gelirse eğer zaten sinyalleri girip işlem yapmak isteyen yapıyor. Çekim noktasında hiç kimseye çekim yaptırmıyor arkadaşlar. Bu da zaten sistemin e, net bir e, demo hesaba dönüşmüş olduğunu, demo siteye dönüşmüş olduğunu gösteriyor. Yani canlı, aktif bir şekilde sistemin içerisinde ticaret yapmıyorsunuz arkadaşlar.
Yani formalite icabı orada görünen bir şey bu. Tabii e, şu an e, iş işten geçti artık hepimizin e, maalesef üzülerek belirtmeliyim ki bakiyeleri e, demo şeklinde görünüyor. Yani hiçbirimiz büyük bir ihtimal ki yüzde yüze yakın e, çekim yapamayacağız. Zaten sitede bomboş, kuru iskelet misali, e, boş teneke misali burada hala bizleri oyalamak için açık tutuluyor. Sonucuna şahsen ben vardım diyebilirim arkadaşlar. Burada dünkü yaptığımız muhabbet neticesinde daha önceki belirtmiş olduğum e, videoda, çekmiş olduğum videoda belirttiğim muhabbet üzerine şu Wikibit'e arkadaşlar. Bu Wikibit, bunun linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Herkes lütfen açıklama yazsın. E, düzeltiyorum. Herkes lütfen kayıt oluştursun ve görüyorsunuz zaten şu arama kısmına Curik diye yazdığınız zaman direkt burası açılıyor arkadaşlar. Buradan hepimiz hep bir ağızdan aynı mesaj dahi olabilir. Maruziyet kısmına arkadaşlar bildirimde bulunacağız. Ee, bu olayı Mısır'dan bir takipçim bana belirtti arkadaşlar. Onlar kendi ekipleriyle e, bu Wikibit'teki kullanmış oldukları bir sistemin sonradan çekimleri iptal etmesi üzerine, sistemi durdurmaları üzerine yapmış oldukları şikayet talebinde ve e, bu maruziyet kısmını doldurup hep birlikte e, bildirmeleri durumunda Wikibit'te e, o sistem arkadaşlar dolandırıcı şeklinde askıya alınmış ve sıralamadan çıkarılmış. Şu an biliyorsunuz Couric platformda sıralamada arkadaşlar. Bu adamlar belki hala bir yerlerden bu e, sisteme yatırım toplamaya devam ediyorlar. Buradan bizim yapacağımız bildirimler neticesinde Couric platforma bir dolandırıcı damgası vurma ihtimalimiz çok yüksek arkadaşlar. Bunu hep birlikte yapmamız önemli. Ben e, bu Wikibit'in Couric platformdaki, hatta bu linki direkt kopyalayıp açıklamalar kısmına bırakacağım. Bu linke tıkladığınız zaman direkt zaten büyük bir ihtimal bu hesap açılacak. Buradaki üç tane çizgiden kendinize hesap oluşturun. E, Facebook'tan direkt bağlanmak da var arkadaşlar. Dileyen direkt oradan bağlansın. Ardından zaten direkt e, buradaki maruziyet kısmına tıkladığınız zaman arkadaşlar sizi otomatikman form doldurmaya yönlendiriyor. Orada e, bir takım açıklamalar yaparak zaten durumu bilmeyeniniz yok. Çekim yapamıyoruz. Bakiyelerimiz bloklanmış durumda. E, hiçbir şekilde hiçbir işlem yapmamıza müsaade edilmiyor. Hepimizin parası gasp edilmiş durumunda şeklinde bir e, açıklama yapıp göndereceğiz arkadaşlar. Bunu İngilizce yapacak olursanız çok daha iyi olur. Çünkü global bir site.
E, çok daha hızlı bir şekilde eminim ki işleme alınacaktır ve Körük platformun otomatikmen fişini çekebileceğizdir diye düşünüyorum. Bu arada internet sitesi görüyorsunuz. Körük nokta c c şeklinde bizim eski kullanmış olduğumuz uzantı burada da görünüyor arkadaşlar. Tabii şu an C C e, en son kapatılmıştı biliyorsunuz. Şöyle tekrar Körük platforma geçtiğimiz zaman mesela ben Club kullanıyorum. Ama tabii ki de altyapı aynı arkadaşlar. E, Korik platformu oradan şikayet ederek dolandırıcı kısmına e, aktarmanın e, bir yolunu zaten uygulayarak bulmuş olacağız diyebilirim. Velhasıl kelam burada diğer bir konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Buradaki çekimler biliyorsunuz bir coin borsasına yapılıyordu. Bir de bankalara yapılıyordu. Ben hiçbir şekilde bankaya yapmadım. Şu satmak için tıkla kısmına geldiğiniz zaman arkadaşlar buradaki işlemi yapıp şurası olması lazım. Evet, banka hesap bilgileri doldur diyor. Ben hiçbir şekilde hani buradan işlem yapmadığım için fazla bilgim yok. Ama şunu biliyorum çünkü ekibimdeki kişilerden çekim yapanlar ben işlem yaptığımda başkası tarafından bana para gönderiliyor tarzında bir muhabbet vardı. Ve hatta buradan yatırım yapıldığında, yani siz Korik platforma para göndermek istediğinizde sizlerden, yani Korik platform şirketinin I B A N'ına değil, mesela Binance'a diyelim yatırım yapacaksınız. Orada size verilen I B A N'da Binance Anonim Şirketi diye yazıyor. Buradaysa siz yatırım yaparken şahıslara gönderiyordunuz. Atıyorum Ahmet'e, Mehmet'e, Hüseyin'e gidiyordu diye bana söylenmişti. Ben hiç işlemi yapmadığım için bilgim yok. Bu banka üzerinden işlem yapanlar lütfen gidip hangi bankadan işlem yapmışlarsa o bankayla iletişime geçip işlemlerin belgelerini çıkarsınlar. O belgeler üzerinden savcılığa gidip şikayet talebinde bulunsunlar. Yani bu çok ciddi bir delildir arkadaşlar. Ee, bu şahısların kim oldukları, bu baktığınız zaman işlemleri zaten yapan sizsiniz. Ama bu işlemlerde aracı olan kişiler kim? Onların kim olduklarını bu vesileyle net bir şekilde bulabiliriz diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Ee, ben, ben mesela bu Binance'a çekimlerimi yapıyordum. Bu yüzden hiç şahıs vesaire yok. Direkt tıkladığımız zaman arkadaşlar zaten coin borsasından coin borsasına gidiyordu ve hiçbir şekilde bunun takibi, izi vesaire sürülemiyor. Ama bankalara çekimde bireysellik söz konusu olduğu için ve sizin hesabınıza gönderen kişilerin ad soyad, I B A N'ı göründüğü için Bunların çok daha süreci hızlandıracağına şahsen ben inanıyorum. Tabii ki burada şöyle bir durum da varsa otomatikman bu da aşikar olacaktır. Körük platform Türklerin mi, Türklerin değil mi? Çünkü eğer Türklerinse siz bankadan yatırım yaparken niye bir Türk'ün hesabına para gönderiyorsunuz? Yani veyahut da birisi sizin bankanıza, düzeltiyorum, siz Körük platformdan bankanıza çekim yapıyorsanız niye bir Türk'ün hesabından sizin bankanıza para transfer ediliyor? Yani bunları da bu vesileyle öğrenmiş oluruz. Bunu da koyun kenara. Hani diyelim Türklerin bir e, alakası yok. Bu sizin hesabınıza para gönderen kişilerin teşhisi neticesinde Körük platform yetkililerine belki ulaşabiliriz. Yani savcılık yapacaktır bunun illaki araştırması, siber düzeyinde e, kontrolleri sağlanacaktır. O kişilere ulaşacak olursak onlardan sonraki ulaşılacak olan kişi de otomatikman Körük yetkilileri olacaktır diye benim nacizane bir fikrim var arkadaşlar. Ben şahsen bunu yapamıyorum çünkü ben hiçbir zaman bankadan işlem yapmadım. Genelde hep Binance'a, Binance'dan buraya veyahut da buradan Binance'a şeklinde e, Binance'ı hep aracı olarak kullandım. Tabii ki bu bilgileri bizim yani Binance'dan alma şansımız da maalesef yok. Kaldı ki zaten Binance'dan çekim yaparken Binance bu hesabın doğru olup olmadığını kontrol et. Çünkü eğer yanlışsa paran gider ve bunun hiçbir şekilde mesuliyetini e, biz alamayız. Çünkü giden para kime gidiyor bilmiyoruz şeklinde bir açıklamada yapıyor arkadaşlar bize. Ama banka üzerinden işlem yapanlar e, lütfen gidip o hangi bankayla çalışmışlarsa, hangi banka üzerinden işlem yapmışlarsa o bankalardan gerekli dekontları, bilgileri alsınlar ve o dekontlarla gidip savcılığa başvuruda bulunsunlar. Ben böyle böyle işlemlerde bulundum. Buralara yatırım yaptım. Yatırım yaptığımın işte e, siz söyleyin dekontları, işlemleri burada. Param orada gasp edildi. Ben hani şu anda mağdurum şeklinde bir e, beyanda bulunacak olurlarsa bence çok daha güzel bir şekilde bir ilerleme elde edebileceğimizi düşünüyorum ben. Tabii ki yanılıyor da olabilirim çünkü net bir fikrim yok. Bu konuyla ilgili yani e, bir bilgisi olan veyahut da yapmış olan varsa açıklamalar kısmındaki Telegram linkinden grubumuza katılarak oradan bizlere sonucu veyahut da süreci paylaşırsa çok çok mutlu olurum. Bu çekmiş olduğum videoyu da zaten grubuma da atacağım. Gruptaki herkesin de bu şekilde bilgilenmesini sağlayacağız. Gerek Wikibit üzerinden hesap oluşturup şikayetlerimizi yaparak, gerek de bu banka işlemleri üzerinden savcılığa başlatılacak soruşturmayla bir şeyler elde etmeye, sonuç elde etmeye gayret edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi hep beraber yapmamız çok önemli.
Ben mesela gidip savcılıkla konuştuğum zaman işte coin borsası, işte işlemler vesaire, yani işlem takibi yapılamıyor şeklinde. Tabii ki de sibere gönderiliyor ama e, süreç nasıl işleyecek gerçekten bir muamma. Ne kadar sürecek bir muamma bilemiyoruz. E, burada sizin elinizde somut deliller olursa eğer bence süreç çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşecektir. Atıyorum mesela ben para göndermişim işte Ahmet'e. Yani Ahmet benim paramı gasp etti. Ben şu an Ahmet'ten paramı alamıyorum. Buyurun dekontu da bu dediğiniz zaman iş çok daha hani hızlı ilerleyecek, farklı bir boyut kazanacak diye ben şahsen nacizane düşünüyorum arkadaşlar. E, velhasıl kelam e, açıklamalar kısmına Wikibit'in körük platform şikayet ta, linkini de koyacağım arkadaşlar. Dileyenler o linkten direkt tıklayıp Wikibit'e kayıt oluşturup o maruziyet kısmından şikayetlerini oluşturabilir. E, ayrıyetten Telegram grup linkimiz de var. O grupta da genel olarak işte süreci takip ettiğimiz ve bu şikayet konularını konuştuğumuz arkadaşlarımız var. Sizler de katılabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ve videoyu da daha fazla uzatmadan bitireyim. Herkese farklı videolarda görüşmek dileğiyle iyi günler dilerim.